Yıl 1886. Amerika'nın sıcak şehirlerinden Atlanta'da bir eczacı, John Pemberton laboratuvarında baş ağrısına iyi gelecek yeni bir şurup üzerinde çalışıyordu. Günlerdir farklı karışımlar deniyor ama istediği sonucu alamıyordu. Yine bir sabah ölçüleri dikkatle hazırlarken yanında çalışan asistan bir hata yaptı. Şurubu düz suyla değil, gazlı suyla karıştırdı. Bir anda bardak köpürmeye başladı. Kabarcıklar yüzeye doğru fırladı. Tatlı bir koku odayı doldurdu. Pemberton şaşkınlıkla yaklaştı, bir yudum aldı ve gülümsedi. "Bu bir ilaç değil," dedi heyecanla. "Bu bir içecek." Kısa sürede formülü geliştirdiler. Adını Coca-Cola koydular. Etiketi ise sade bir el yazısıyla tasarlandı. Ve kim bilebilirdi ki bir eczane masasındaki küçük bir hata yıllar sonra dünyanın en tanınan, en sevilen içecek markasına dönüşecekti.